Annem benim, canım benim, canım benim. Sen benim en güzel şeyimsin. Annem benim, canım benim, canım benim. Sen beni çok seviyorum. Sen bana çok güzel yemekler yapıyorsun. Ve ben senin lezzetli yemeklerini yiyorum. Annem benim, canım benim, canım benim. Sen benim en güzel şeyim. Annem benim, canım benim, canım benim. Ben seni çok seviyorum, sen de bana çok güzel yemekler yaparsın. Ben senin lezzetli yemeklerini yiyorum. Annem benim, canım benim, canım benim. Sen benim en güzel şeyimsin. Annem benim, canım benim, canım benim. Ben seni çok seviyorum. Sen bana çok güzel yemekler yaparsın ve ben senin lezzetli yemeklerini yiyorum. Annem benim, canım benim, canım benim. Sen bana en güzel, en güzel şeyimsin. Annem benim, canım benim, canım benim. Ben seni çok seviyorum. Sen bana çok güzel yemekler yaparsın.